Efendim merhabalar. 11 Nisan bizler için her zaman çok önemli bir gün. Dünya Parkinson Günü. Biz de bugün Parkinson hastalarımızın çok sık merak ettikleri bir konu hakkında konuşacağız. Parkinson hastalığı ve beslenme. Bunun için de Türkiye'deki en uygun insanla birlikte olacağız. Uzman diyetisyen İrem Yakışıklı. Kendisi gerçekten Parkinson hastalığı ve beslenme konusunda çok beğenerek takip ettiğim bir arkadaşım. Şimdi bu konu hakkında sohbet edeceğiz. Oruç, Ramazan ayımız başlamak üzere. Bu da sık sorulan bir soru. Parkinson hastalığı, bir kere her hasta kendi doktoruna oruç tutmamda sakınca var mı diye mutlaka sorması lazım. Ama genel bir öneri olarak çok ağır değilse Parkinson hastalarınız, böyle yatalak durumda değilseniz oruç tutmanızda hiçbir sakınca yok. Tek bir istisna var. Yine levodopa dediğimiz ilacı kullanıyorsanız onun gündüz ve günde en az 3 dozda alınması gerekir. Onun için levodopa kullanan hastaların oruç tutması sakıncalı, vücutlarına zarar verir. Çok içine sinmiyor yani bazı hastaların, yani oruç tutmadan duramıyor. Bu hem inançla ilgili hem de sosyal geleneklerle ilgili bir durum. Diyorum ki ben, doktor uygun değil dedi, müftünüze danışın. Sağ olsun müftüler de hiçbir zaman doktor uygun değil dediyse tuttun oruç demiyorlar. Hastaların içleri rahat ediyor. Yine kendi hastalarımıza da bunu söyleyebiliriz. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Son bir şey daha söylemek istiyorum ben.
Tabii. Evet, şöyle aslında yani orucun şöyle bir sakıncası var. Şimdi genelde Parkinson hastası bireyler 60 yaşın üzerindeler ve zaten yani az önce bahsettiğimiz birçok problem birazcık hastalıktan da, yani yaşlılıktan da oluşuyor, pardon. Mesela su tüketiminde azalma. Şimdi biz 13-14 saate yakın oruç tutuyoruz ve kalan bu orucu açtıktan sonraki süreçte aslında birçok kişi uykuda oluyor. Ve bu süre içerisinde hem sık beslenecekler, hem yani az önce konuştuğumuz her şeyi düşünelim. Hem sık beslenmeleri gerekiyor, hem bir öğünde az yemeleri gerekiyor, su tüketimini arttırmaları gerekiyor. Yani bunu oruçken sürdürmek birazcık zor olabilir. O yüzden de aslında semptomları tekrar şiddetlendirebileceğini düşünüyorum ben birazcık da. Eğer böyle bir şey görüyorlarsa bence kendilerinde, hani eğer başlayıp devam edeceklerse, tutunmak istiyorlarsa bu semptomları iyi gözlemeleri gerekiyor.
Evet.
Böyle bir şey gördükleri anda bırakmaları lazım.
Yani Parkinson'un herhangi bir belirtisi, kabızlık dahil, oruç sırasında artıyorsa her zaman doktorlarına danışarak orucu bırakmalarında hani ben din bilgini değilim ama dinen de bir sakınca yok, hatta daha uygun demek doğru olur.
Kesinlikle.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Ya, bu kadar. Evet.
Peki, çok teşekkürler.
Özet olarak. Evet.
Bütün sevgili hastalarımızın da Dünya Parkinson Günü'nü kutlamış olalım.
Kutlarız. Evet.
Hoşçakalın.